Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulillah Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari Müslim'de geçen bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Hepimizi, kainatı, her şeyi ama her şeyi yoktan var eden Yüce Rabbimizin 99 ismi şerifi vardır buyurdu. Kim bunları sayarsa, okursa, ezberlerse ve bunlara şeksiz, şüphesiz inanırsa cennete girer buyuruyor. <clears throat> Biz de bu canlı yayınımızda inşallah Allah Teala'nın bu 99 ismi şerifinin ne manaya geldiğini öğrenmeye çalışacağız. Zira ne olursa olsun anlattığımız bir şeyin manasını bilerek konuştuğumuz zaman karşı taraf daha dikkat kesilir, daha çok ne konuşulanı anlama durumunda olur. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de de geçen, yani bu 99 ismi şerifinin içerisinde Kur'an-ı Kerim'de geçen ismi şeriflerini hem burada okuyacağım inşallah. Hepimiz öğrenmiş olacağız. Ve 99 ismi şerifinin de hızlıca ne manaya geldiğini Allah Teala'nın, mesela Rahman ismi şerifi ne demektir? Besmele çektiğimiz zaman Rahman ve Rahim olan Allah ismi şerifi geçiyor. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de geçen zikirleri, ismileri şunlardır. Mevla, Nasir, Galip, Kahir, Garip, Rab, Nasir, A'la, Ekrem, Ahsanul Halikin, Erhamur Rahimin gibi isimleri Kur'an-ı Kerim'de Me'aric, El-Kuvve yani Zil-Kuvve gibi. Şimdi meşhur olmayan bir başka rivayette ise şu isimler geçiyor. Tam, Kadim, Vitir, Şedid ve Kafi gibi. Şimdi Allah'ın bu ismi şeriflerini ne manaya geldiğini hızlıca okuyacağız. Hep beraber öğreneceğiz.
Evvela Allah ismi azam, en büyük isimlerinden en çok kullanılanı Allah Celle Celaluhu ismi şerifidir. Zatına has bir isimdir. Başka bir şey asla onunla sıfatlanamaz. Rahman ismi şerifi dünya hayatında mahlukatın hepsine merhamet eden, merhametle muamele eden manasındadır. Rahim ismi şerifi ahiret hayatında sadece müminlere inam edecektir. Müminleri rızıklandıracaktır. Melik ismi şerifi. Allah meliktir. Ne demek melik? Mülk ona aittir. Bütün kainatın mülkü Allah'ımıza aittir Celle Celaluhu. İstediğini ne yapar? Aziz eder. Çünkü hükmeden melik, bütün kainata hükmeden melik Allah'tır. İstediğini ne yapar? Aziz eder. İstediğini zelil kılar. Bu ismin kaynağı fiili ve selbi sıfatlardır. Merci'nin kudret sıfatı olduğunu söyleyenler de vardır. Kuddüs, hızlıca okuyacağım. Kuddüs ismi şerifi. Rabbimizin isimlerinin ne manaya geldiği, Kuddüs, bütün kusurlardan beri olmak manasını ifade eder. Bu ismin kaynağı yine selbi sıfatlar, Allah-u Teala'nın selbi, zati, subuti sıfatları diye ayrılıyor. Onun için kısa geçeceğim. Çünkü 99 ismi şerifini sayacağız. Hep beraber öğrenelim bunları. Kuddüs, bütün kusurlardan beri olması demektir. Selam ismi şerifi, zatı, sıfatları ve fiilleri bütün noksanlıklardan uzaktır. Mümin ismi şerifi, Allah zatını verdiği haberleri, peygamberlerini tasdik edendir. Allah'ın zatını, kendi zatını, bütün gönderdiği haberleri, peygamberlerini tasdik eden. Kaynağı fiili sıfatlardır. Kulları hakkında emniyet ve sükunet yaratıcıdır manası da vardır. Müheymin, el müminül müheymin Celle Celaluhu, her şeyin muhafızı ve murakıbıdır. Aziz, Allah Celle Celaluhu en üstün ve en şerefli olan demektir. Cebbar, yaratıkların işlerini ıslah eden, noksanlarını düzelten manasına gelmektedir. Mütekebbir Celle Celaluhu, İmam-ı Gazali bu isme her şey onun nezdinde hakirdir. Yani hepimiz Allah yanında, Allah'ın katında hiçiz. Mütekebbir, en yüce, en ulu olan odur Celle Celaluhu.
Halik, Bari, bu iki ismin manası birbirinin aynıdır. Yani eşyayı yoktan var eden, bedi'us semavati vel ardı geçiyor ya ayet-i kerimede. Yeri ve göğü yoktan var eden, halaka, halik yaratan, bedi' de yine yaratan, yoktan var eden Allah. Gaffar, affedicidir. Allah kimi affeder? Bak burada incelik var. Allah kimi affeder? Günahkarları affeder. Zaten günah işlendikten sonra affedicilik vasfı ortaya çıkar. Dolayısıyla bizler kullar olarak, Allah'ın kulları olarak hasbelkader günah işliyoruz. Günahkarız. Kimse peygamber değil. Peygamberler günahtan münezzehtir. Dolayısıyla Allah gaffardır. Yani azabı hak edenleri affedicidir. Tevbe edip Allah'tan af talep etmek söz konusu. Kahhar, hani Kahhar ismi şerifi bütün mevcudata galiptir Allah-u Teala. Her şey onun efendim gücünün, kudretinin altındadır. Onun her şeye gücü yeter. O her şeye kahhardır. Her şeyi alt eder. Her şeyin üstünden gelir Celle Celaluhu. Hiçbir şey onun hükmünün dışına çıkamaz. Her şeyi o yaratır Celle Celaluhu. 16. ismi şerifi Vehhab Celle Celaluhu, kullarına karşılıksız inam ve ihsan eden manasına gelir. Hakikaten Rabbimiz bütün insanlığı, bütün hayvanlığı hiçbir karşılık beklemeden rızıklandırıyor, değil mi? İşte Rahman sıfatını az önce okuduk. Rahman sıfatıyla dünyada mümin kafir demeden herkesi rızıklandırıyor Allah Celle Celaluhu. Ama Rahim sıfatıyla ahirette yalnız müminleri rızıklandıracak. Bu da onun adaleti gereğidir. Zira Kur'an-ı Kerim'inde adaleti gereği insan olduğu için, ama insan olduğu için rızıklandırandır Rahman sıfatıyla. Yine adaleti gereği Kur'an-ı Kerim'inde buyurduğu üzere Rahim sıfatıyla kimler cennete gidecekler? Müminler. Dolayısıyla sadece onlar rızıklandırılacaktır. Şimdi Vehhab ismi şerifi de kullarına karşılıksız veren, bütün insanatı, hayvanatı, insu cinni karşılıksız, hiç kimseden bir şey beklemiyor Allah'ımız.
Evet, Vahhab ismi hibe eden yani. Hani bir şeyi hibe ettiğin zaman niye hibe ediyorsun? Allah rızası için, karşılıksız. İşte Allah Vehhab ismi şerifiyle karşılıksız efendim rızıklandıran. Razzak, işte Rezzak Celle Celaluhu. Canlı yarattıklarının rızkını dilediği şekilde ve dilediği gibi verendir. Karşılıksız hibe ettiği gibi Allah'ımız Celle Celaluhu ne yapıyor? Rızık verendir Rezzak ismi şerifiyle. Fettah ismi, ya Fettah, açan manasında. Zorlukları kolaylaştıran, kapalı kapıları açan, zaferi yaratan, rahmet ve rızık kapılarını açan. Onun için Fettah ne demek? Açan demek. Ne geçiyor kaynaklarda? Darda, zorda, kapalı bir işimiz, bir türlü neticeye vardıramadığımız işlerle karşı karşıya kaldığımız zaman Ya Fettah, Ya Rabbi açan sensin, zorlukları açan sensin. İsmi şerifini Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah diye çekelim, Allah'ımıza yalvaralım. Alim, onun ilmi külli, yani her şeyi bilen. Biz de biliyoruz ama bizim bilişimiz çok ama çok sınırlıdır. Ama Rabbimiz istisnasız, insan aklının mafsalasının kavrayamayacağı, hiçbir zaman aklımıza gelmeyen şeyleri bilen yalnız Allah'tır Celle Celaluhu. Alim. Her şeyi bilen O'dur. Hafid. Hafid ismi şerifi kafirleri zelil kılan, kibirlenenleri dünyada kendisinden uzaklaştıran. İnsan ne kadar kibirli olursa Allah'tan o kadar uzak olur. Ama insan ne kadar mütevazı olursa Allah'a o kadar yakın olur. Ne diyor Allah dostlarından bir tanesi? Toprak gibi mütevazi ol ki hak mertebeni eyleye âli. Toprak herkesin ayağının altındadır. Ama o toprak hiçbir zarar görmez. O toprak olmadan ne su içebiliriz ne ekmek yiyebiliriz. Zira ekmekte, suda hep topraktan çıkıyor. Hafid, hafid. İşte o kibirlileri, mütekebbirleri dünyada kendisinden uzaklaştıran. Demek ki kibirli insanlar Allah'tan uzaklaşıyorlar. Ahirette ne oluyor? Efendim onlara ne yapacak? Dünyada kendisinden manen tabi Allah haşa bir yerde değildir ki ondan uzaklaşsın. Allah mekandan münezzehtir ehli sünnete göre. Onlara o kibirlerinden dolayı ceza ile mukabele edecektir. Tövbe etmezlerse.
Rafi' 21. Müminleri kendisine yaklaştırarak yükselten ve onlara ulvi mertebeler verendir. Rafi ismi şerifiyle müminleri kendisine yaklaştırıyor. Bir mümin Allah'a nasıl yaklaşır? Manen yaklaşır. Nasıl yaklaşır? Namazı kılmak Allah'a manen yaklaşmaktır. Bir defa la ilahe illallah demek Allah'a manen yaklaşmaktır. Allah'ın emirlerini yapmak, nehilerinden sakınmak nedir? Nedir? Allah'a manen yaklaşmaktır. Muizz, dilediğine izzet ve kuvvet veren. Allah Teala'nın isimlerinden bir diğeri El-Muizzu. Dilediğine izzet ve kuvvet veren, dilediğini de ilimle yükseltendir. Dilediğini aziz, dilediğini zelil kılan kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Muzil, dilediği kimseleri zelil kılıp rahmetinden uzaklaştıran demektir. Ya Rabbimiz kim dilediğini yüceltiyor, dilediğini alçaltıyor. Kimi yüceltir Allah kardeşlerim? Allah kimi yüceltir? Rızasına muvafık işleri yapanları, kötü konuşanları, dedikodu gıybet yapanları, efendime söyleyeyim, iftira atanları ne yapar? Allah sever mi? Sevmez. Yani Allah dilediğini yüceltir, o yücelttiği de layık olduğu için yüceltmiştir. Dilediğini zelil kılıyor, o zelilliğe ait olduğu için, o mertebeye ait olduğu için Allah onu zelil kılıyor. Herkes kendi yaptığının karşılığını bulmuş oluyor kardeşlerim. Semi'un, Allah semi'dir. Gizli aşikar her şeyi işitendir. Allah her şeyi işitir. Mekandan münezzeh. Allah Teala dünyanın, efendim, galaksilerin, yeraltı magmalarının ama nerede ne varsa her şey işitendir. Semi' es-Semi' ismi şerifiyle. Basir, Allah Teala görendir. Karanlık gecelerde, ıssız bir ovada, ıssız bir çölde, ıssız bir ormanda gezen karıncanın ayak sesini işiten ve görendir Allah Teala.
Allah her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeyi işitendir Celle Celaluhu. 26. ismi şerifi. Hakem, el-Hakemu Celle Celaluhu. Hükmünün reddi mümkün değildir. Allah bir şeye hükmettiyse kün feyekun, o oluverir. Kendi Kur'an-ı Kerim'inde beyan ediyor. Dolayısıyla Allah hüküm verendir. En doğru hüküm veren Allah'tır Celle Celaluhu. Asla hükümlerinde adaletsiz davranmaz. Nerede ne hüküm veriliyorsa hepsini Allah verir ve doğru verir. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلًا Allah buyuruyor Kur'an-ı Kerim'inde. Benden daha doğru sözlü kim vardır? Allah'tan daha doğru sözlü kim vardır Rabbimiz buyuruyor. El-Adil, adaletli. Birisi bir memleketten, öbürü diğer memleketten. Bir diğeri esmer, bir diğeri beyaz, bir diğeri şöyle veya böyle. Asla bakmadan Celle Celaluhu her şeyiyle adaletiyle hükmeder. Hiç kimse sen ocusun, bucusun, oralısın, buralısın buyurmuyor Mevla Teala. Ne buyuruyor? Adaletimle hükmederim. Yaptığınız amellere göre doğru bir şekilde ve adaletimle hükmederim. Ve ahirette adalet terazisi kurulduğu zaman da o öyle dedi, bu böyle dedi, o öyleydi, böyleydi, o onu yaptı, bu bunu dedi. Allah'ın hükmü adaletiyle beraber geçerli olacaktır. Latif, kulları farkında olmadıkları halde onlara yumuşaklıkla muamele edendir. Rabbimiz biz farkında değiliz ama çok latif bir şekilde bize muamele ediyor. Hiç incitmiyor bizi. Bakın, gezerken kolaylıkla gezebiliyoruz. Bakarken kolaylıkla bakabiliyoruz. Konuşurken kolaylıkla konuşabiliyoruz. Allah yaptığımız o kadar kusurlara rağmen bize yine ince davranıyor. Bize latif ve nezafetle davranıyor Mevlamız. Yumuşaklıkla muamele edendir. Habir, her şeyin hakikatini ve gizliliklerini bilendir Allah Teala Celle Celaluhu. 30. ve son ismi şerifini okuyup bu dersi bitireceğim inşallah. Daha sonra efendim diğer ismi şerifleri de okumuş olacağız. El-Azim Celle Celaluhu. Büyüklük. Evet arkadaşlar.
Mertebelerin en yüceliği, büyüklük Allah'a aittir. En yüce Allah'tır. Hiçbirimiz, hiç kimse kibirlenmesin. Hiç kimse benim demesin. Hiç kimse efendim yaptıklarını, hiçbirimiz yaptıklarımızı kendimizden bilmeyelim arkadaşlar. Hepimiz Allah'ın katında ancak kul olma şerefine ulaşabiliriz. Rabbimiz bize ya abdi, ey kulum diye hitap ediyorsa en bahtiyar biziz. Dolayısıyla yüce olan Allah'tır. Mütevazilik bize yakışır. Büyük olan Allah'tır. Bakın namazlardan sonra Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyoruz değil mi? Allah en büyüktür Celle Celaluhu. Onun için Rabbimizin azametini, ululuğunu ve yüceliğini bilerek ona göre o Rabbimize Celle Celaluhu Hazretlerine kul olmaya gayret edelim. Ve ahiri davana inşallah bu 31. İsmi Şerif'ten devam etmek niyetiyle Allah Teala bizleri kendine hakkıyla kul, o Habib edibine hakkıyla ümmet eylesin. Amin.